Yılmaz Bey. Hastaydın, kaldıramazdın. Maazallah sana bir şey olursa biz ne yapardık o zaman?
Olacak olmuş zaten Hamiyet, olacak olmuş. Şuna bak ya, kızı sakladığı yetmiyormuş gibi bir de evine kadar gitmiş. Hangi akla hizmeten yaptın sen bunu?
Hepsini bizim için yaptım. Hepsini ailemiz için yaptım. Bütün bu rezillikler bizim dirliğimizi, düzenimizi bozmasın diye yaptım.
Düzenimiz mi?
Başka hiçbir gayem yoktu Yılmaz Bey, ta baştan beri. Yusuf, Yusuf eğer o kızın yaşadığını öğrenseydi, seni, beni, ailemizi, Bade'yi hiçe sayacaktı. Ona koşacaktı. Peki o zaman söylesene bana. Bunların evliliği nasıl olacaktı?
Dur, dur, dur bakayım. Sen her şeyi başından beri biliyordun yani. Bütün bu oyunlar, bu sahtekarlıklar senin başının altından çıktı yani.
Ee, Akkuyu Mahallesi numara beş. Bilmiyorum, silahla yaralama işte. Çok kan kaybetmiş. Çabuk olun. Havva. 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 Havva dayan. Dayan ne olur, geliyorlar şimdi.
Kuzum, neredesin, kaç oldu?
Alo.
Beyim, hayırdır?
Abla çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu beyim? Havva nasıl? İyi mi?
Sen beni öldürmek mi istiyorsun kadın ha? Nasıl yaparsın bütün bunları? Allah'ım, oh, sen benim aklıma mukayyet ol ya Rabbi. Şeytanın düşünmediği şeyi sen nasıl düşündün be kadın?
Yusuf hastanede gözünü açtığı an Havva dedi.
Karısını sormadı Yılmaz Bey. Düşün. Bade'yi sormadı. Beni Havva'ya götür diye tutturdu. Peki bir de yaşadığını öğrenseydi ne olacaktı ha? Evlilikleri paramparça olacaktı. Anla beni ne olur.
Sen ne diyorsun kadın? Yani sen bu evlilik bozulmasın diye oğlunu yalan bir dünyanın içine soktun ve zavallı kızcağızın da yaşamını elinden çaldın ha?
Hayır. Hayır, ben hiçbir şey çalmadım. Tam tersi. Onlara bir umut verdim. Onlara bir hayat verdim.
Yeter Hamiyet!
Bir dakika. Allah aşkına dinle. Yılmaz Bey, Havva zaten yaşamayacaktı, ölecekti. Hiçbir doktor umutlu değildi. Yaşayamaz, kalkamaz, yürüyemez, konuşamaz diyorlardı. Bir tek şartları vardı. Eğer kız yurt dışına giderse, orada bir tedavi olursa belki diyorlardı. O zaman ben de babasının beş parası olmadığını bildiğim halde onlara bu imkanı sağladım. Başka ne yapayım Allah aşkına?
Babasıyla mı?
Kızı babası kaçırdı hastanede.
Bu, bu, bu nasıl bir şey böyle ya? Bu nasıl bir tezgah böyle? Bu kadarını da pes yani ha. Bütün bunları sen şimdi Remzi Efendi ile mi tezgahladın?
Başka çarem var mıydı Allah aşkına Yılmaz Bey? Heh? Bizden uzakta yaşasınlar istedim. Babasıyla birlikte gitsin, başka bir yaşam kursun, tedavi olsun istedim. Ayrıca bu teklifim Remzi Efendi'nin de işine geldi zaten.
İşine mi geldi?
Evet, çünkü kız iyi olacaktı. Yürüyecekti, ayağa kalkacaktı. Memnun oldu tabii.
Nasıl memnun olur? İki dakika önce sen söylemedin mi adamın beş kuruşu bile yok diye? Ah, anladım. Sen bu adama para verdin değil mi? Kızı alıp buralardan kaçırsın diye resmen adamın avucuna para saydın ha?
Başka hiçbir çarem yoktu.
Ya Rabbi.
Zaten tersinde Remzi Efendi kabul etmezdi. Biliyorsun ne kadar para göz olduğunu. Ayrıca yalnız o kadar da değil.
Kim ki bu rezilliğe evet dedi. Hepsinin ağzını kapatması için para verdim. Doktor bile ne yaptığını unuttu.
Bu nasıl bir tezgah böyle Hamiyet ha? Sen işlediğin suçun farkında mısın? Ha? Devleti, adaleti kandırıp karşına almışsın. Bu ne büyük bir sahtekarlık, anlamıyor musun? Parayı nereden buldun? Hı? O kadar insanın ağzını kapatmak pek kolay olmasa gerek ha? Hamiyet, sana soruyorum, parayı nereden buldun?
Tarlaları sattım.
Ne, tarlaları mı?
Yılmaz Bey, Allah aşkına sakin ol. Allah aşkına ne olursun yalvarırım dur.
Çek elini. Hamiyet, bana şimdi her şeyi en başından beri tek tek anlatacaksın. Sakın bir şey atlama ama.
Gel Selimciğim.
Hasta nerede?
İçeride herhalde. Yukarıda gel.
Dayan biraz daha. Dayan biraz daha.
Yusuf.
Yaralı çok kan kaybetmiş. Nabzı neredeyse hissedilmiyor.
Tamam, ambulans geldi, hastaneye götüreceğiz.
Aklını mı kaçırdın sen? Nasıl ambulansı çağırırsın?
Ne yapacaktım ya?
Hastaneye falan gidilmeyecek. Onun için doktor getirdim ben buraya.
Niye? Senin ne işin var burada?
Sence? Hastaneye giderse iş büyür. Sorduklarında ne diyeceksin he? Bade'yi ele verebilecek misin?
Ne badesi ya?
Niye buraya geldim sanıyorsun? Onu bu hale sen getirdin. Onu zıvanadan çıkarttın. Sakın dışarı çıkma. Ambulansa bir hata olmuş deyip göndereceğim ben. Sakın çıkma.
Yardım eder misiniz? Böyle tutmanız gerekiyor. Bir de bol miktar temiz havlu lazım.
Arkada var.